Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve köyüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere e, vişne konservesi yapacağım. Kışlık, e, kışın yiyebilmemiz için e, komposto hazırlayacağım arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi ağacımızda vişnelerimiz e, çok da güzel görünüyorlar maşallah. E, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ve çok da e, var ağacın üzerinde bu yıl. Hemen şimdi birazcık toplamaya başlayalım. Kompostomuz için hazırlıkları yapalım. Şöyle ben çok e, toplamayı bilemesem de şöyle toplayayım birazcık. Sizlere göstermek amaçlı ağaçtan doğal, organik, e, ilaç olmayan mis gibi kışa kompostolarımızı hazırlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kovamızın içerisine topladıklarımızı koyalım. Çok da güzel olmuşlar. Kırmızı kırmızı nasıl da güzel renkleri var maşallah. Ne kadar sert asılıyorum, kopmuyor. Demek ki ben bu işi bilemiyorum <laughs> galiba. Allah'ım ne kadar güzel bir renk ya Rabbim. Ee, şunu da şöyle kovayı da oraya bir e, demir yardımıyla astık. Daha kolay içine atabilmemiz için arkadaşlar. Asılıyorum ama kopmuyor. Bayağı zor kopuyorlar vişneler. Taneleri elime geliyor ama taneleri kopmaması gerekiyormuş. Sapıyla birlikte kopması gerekiyormuş normalde. Çünkü seneye ağaç yapmayabilirmiş. O sapları kalmaması gerekiyormuş ağaçta. O yüzden sapıyla koparmaya gayret gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi ağacımızın üzerinde daha vişneleri var. Tabii bunları e, <laughs> ben toplamayacağım. <laughs> Toplayamam da zaten. Maşallah. <laughs> Ben e, ihtiyaç kadar alayım. <laughs> Gerisini kim toplar bilemem. Şöyle gördüğünüz gibi e, biz gelinimiz daha çok, ben değil de e, o topladı çoğunluğunu. Sağ olsun. Şimdi e, sapların ayıklama kısmına hemen geçmeye başlayalım. E, gördüğünüz gibi saplarını ayıklamaya başladık biz. Şöyle e, içinde kurtlusu varsa, işte ne bileyim e, içinde ufak tefek çöpleri varsa onları şimdi tek tek ayıklıyoruz. Bakınız ne kadar güzel. Ya Rabbim ne kadar güzel bir renk vermiş. Kıpkırmızı.
Evet, biz bayağı hallettik. Daha var aslında ama e, en azından bir kısmını yaptık. E, şöyle kocaman bir tencere dolusu vişnelerimizi ayıkladık. Hala ağaçta da var. Kovalarda da var ama biz en azından bu kadar yapacağız bugün. Gerisinde başka bir şeyler de kullanacağız. Şöyle evin önünde göstereyim size. Havada bulutlu, çok güzel bir gökyüzü var köyde. Ee, şimdi hemen yıkama aşamasına geçiyoruz. Güzelce tertemiz vişnelerimizi yıkayalım. Birkaç defa e, yıkadım ben tabii ki. Çünkü içinde bayağı e, yapraktı, böcekti, işte e, şeyleri var. Yıkadıktan sonra arkadaşlar şöyle e, bir litrelik kavanozumuzun içerisine e, vişnelerimizi alalım. Siz dilerseniz e, yarım litrelik e, kavanoza da koyabilirsiniz. E, ben bir litrelik bir litrelik e, kavanoza doldurdum. <clears throat> E, tam kavanozu ağzına kadar doldurmayacağım arkadaşlar. iki üç parmak kadar e, boşluk bırakacağım. Ve e, üzerine suyu dolduracağım. Arkadaşlar e, bu şekilde yaptığımız zaman konservelerimizi e, inanır mısınız? Yani iki yıl, üç yıl muhafaza edebilirsiniz. Hiç bozulmaz, hiçbir şey olmaz. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Sadece kaynatarak e, onların kapaklarını tutmasını sağlıyoruz ve iki yıl yani rahatlıkla e, durabiliyor bozulmadan. O yüzden hem çok sağlıklı e, hem de çok lezzetli oluyor bu şekilde arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi diğer kavanozu iki parmak eksik bir şekilde doldurdum. Şimdi bunu da diğerlerini de aynı şekilde bütün kavanozları bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Şimdi üzerlerine hemen normal çeşmeden çeşme suyunu şöyle dolduracağım. Ee, bu fazla doldu birazcık. Birazcık dökeyim üzerinden. Çok fazla doldu çünkü. Şöyle biraz doldurup evet bu kadar olması yeterlidir. Ee, diğer kavanozumu da aynı şekilde, yani diğer kavanozları da aynı şekilde e, su ile doldurup kapağını kapatacağız arkadaşlar. Daha sonra kazanımızın içerisine, tabii biz bunu köyde olduğumuz için evimizin önüne ateş yakacağız. Kocaman bir kazanın içine bunları yerleştireceğiz. Bu şekilde kapaklarını kapatıp, tabii ben bir tek elimde kamera olduğu için sıkmıyorum. Daha sonra bunları güzelce elimle sıkacağım ve kazana bunları yerleştireceğiz hepsini. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve e, biz kazana yerleştirdik. Üzerine de suyu doldurduk. Şöyle üzerini basarak iki üç parmak kadar üzerini geçiyor kavanozların. Bütün kavanozları bu şekilde yerleştirdik. Altına ateşimizi de yaktık. Isınmaya başladı su. Üzerine şöyle e, kavanozlar içerisinde hareket etmemesi için bir tane tepsi e, koyuyoruz. Ve e, tepsinin üzerine de ağırlık olarak bir tane kocaman bir taş koyuyoruz ki kıpırdamasın kavanozlarımız orada. <laughs> Kocaman bir taşı da bastırdık üzerine ağırlık vermesi için ve e, kaynamaya bırakıyoruz artık.
Evet, bakalım kaynamış mı? Evet. Gördüğünüz gibi kaynamış. Ee, çok da güzel kaynıyor hatta. Bu şekilde arkadaşlar bir saat kadar falan kaynatacağız. <clears throat> Daha sonra dinlenmeye bırakacağız. Altını da iteleyelim. Ee, yanmaya devam etsin. Ateş sönmesin. Evet. Ee, evet arkadaşlar, kaynama işlemi bitti. Ee, artık ocağımızın altı da söndü zaten. Ee, şimdi bunu bu şekilde bırakıyoruz. Hiç e, almıyoruz üzerinden taşını falan. Aynı sıcaklıkta, e, aynı şekilde sabaha kadar, pardon aynı sıcaklıkta demeyeyim, aynı şekilde sabaha kadar bekleteceğiz soğumasını. Hem soğuyacak hem de üzerinde bu şekilde durması dursun. Şimdi bu ertesi günü artık biz üzerinden taşımızı alıyoruz. Tepsiyi de alıyoruz. İçinden e, kavanozlarımızı çıkartalım bakalım nasıl olmuşlar. Gördüğünüz gibi üzerine basarak su koymuştuk arkadaşlar. Bakın kavanozların altına inmiş artık su. Bakın ne kadar güzel olmuş. Rengi de çıkmış. E, muhteşem bir renk olmuş. Ve kapaklar da çok güzel tutmuştur muhtemelen. Şöyle sepetimizin içerisine, e, selenin içine alalım. E, aman düşecek, devrilecek, devrilmesin. Bu şekilde arkadaşlar e, kışlık e, vişne konservelerimiz, kompostolarımız yemeğe hazır. İstediğiniz zaman hemen açıp yiyebilirsiniz. E, siz nasıl isterseniz, içerisine isterseniz e, çilek de katabilirsiniz daha sonra. Ama bunlar bu şekilde hazır. İster şekerli ister şekersiz bir şekilde tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kompostolarımız yemeğe hazır artık. Rabbim sevdiklerimizle birlikte ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. E, videomu buraya kadar izlediyseniz e, lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olursanız ve yorum ve beğenilerinizi bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.